Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Benim gibi küçük bir banyonuz varsa, havalandırma yetersiz kalıyorsa böyle bir küçük banyoda ve bu şekilde her banyo yaptıktan sonra banyonuz buhar yapıyorsa, bu şekilde duvar, duvarlarınız da buhar yapmışsa, bu boşluğu kapatırsak bizim duşakabinden dışarıya çıkacak olan buharımızın havalandırma boşluğundan çıkmasını sağlamış olacağız arkadaşlar. Bizim banyomuzda bu havalandırma var olmasına rağmen bizim buharımız oradan yeteri kadar dışarıya çıkmıyor ve bu boşluktan bu şekilde gelip elektrikli ve elektronik aletlerimizin e, tamamen ahşap mobilyalarımızın tamamen e, üzerine çöküyor ve bu şekilde de bunların ömürlerini kısaltıyor arkadaşlar. Bu alanı kapatmak için almış olduğumuz ürünleri sizlere bir bir gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi benim elimde bulunan bu malzemenin adı Oryantal Esnek Korniş arkadaşlar. Arama terimine, yani Google'dan aratırken ya da siteden alışveriş yapacakken ya da Nalbur'a gidip de Nalbur'dan bulabilir miyim diye eğer arayacaksanız Oryantal Esnek Korniş diye geçiyor bu arkadaşlar. Oryantal demeseniz bile esnek ya da esneyen korniş terimiyle Google'da aratırsanız görsellerinde ya da direkt karşınıza çıkacağından eminim. Yapacağınız işlemin metrekaresine, cinsine, uzunluğuna göre bunun siparişini internet üzerinden verebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar tavan sabitleme aparatları arkadaşlar. Bunlar ee, bu parçanın başına ve sonuna koymak için sonlandırıcı. Bunlar hareketli ray parçalarımız, yani tekerleklerimiz bir nevi. Bunlar kancalarımız, e, kapatmak istediğimiz malzemeyi asabilmek için ve bunlar da e, duvara sabitleme yapabilmek için dübel ve çivilerimiz. Şimdi arkadaşlar size parçalar ayrı ayrı geliyor. Karabinaları, yani plastik kancaları aldınız, buraya geçirmeniz gerekiyor. Bu açılır kısımlar çapaklı olabilir. Çapaklarını açın, ondan sonra tekrar takmayı deneyin arkadaşlar. Bakın bunları da bu şekilde böyle geçiriyorsunuz. Şimdi hemen buradaki ön hazırlık işlemlerimizi tamamlamak için şöyle ilk önce sonlandırıcıyı takıyorum. Sonlandırıcıyı taktıktan sonra vidasını burada peşin peşin sıkıyorum arkadaşlar.
Ve buradaki sonlandırıcımı da takıyorum bu şekilde. Evet sevgili arkadaşlar, her iki tarafım sonlandırmalarımı da sabitledikten sonra bu şekilde sıra geldi. Buradaki sayıya göre e, kapatma yapmak istediğimiz naylonun delme işlemine geldi sıra. Delme işlemini nasıl ve neye göre yapıyoruz? Korniş uzunluğumuzu askı sayımıza bölerek çıkan sonuç ne ise o sonuç mesafesine kalemle noktalama işareti yaparak delme işlemini hızlıca yapıp askılıklarına geçiriyoruz ve daha sonra kornişimizi tavana monte ederek burada işlemimizi sonlandırıyoruz. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bu şekilde delgeçle delerek delme işlemini de bu şekilde yapıyoruz. Ve şimdi sıra geçirmeye geldi. Bakın şöyle tırnağımızı elimizi geçirip bu şekilde hemen geçirebiliyoruz. Bu şekilde. Ağzına getiriyoruz, ucuna getiriyoruz. Ucuna getirince tırnağımızla çekip şöyle parmakla aşağı çekiyoruz, geçiyor. Çok kolay oluyor. Bakın şöyle geçirdik ve şöyle çektik. Çok rahat. Montaj işlerimizi yapabilmek için de gerekli delme ve vidalama e, malzemelerimiz de burada arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili arkadaşlar, bakın yapmış olduğum aparat ne kadar işe yaradı. Bütün tozu bu aparat içindeki süngerle beraber bu şekilde içinde toplayıverdi ve makinamıza da hiç toz düşmediği için makinamızı da gayet güvenli bir hale getirdik ve tozu makinamız almadığı için de herhangi bir arızaya sebebiyet vermiyor bu aparat. Bu şekilde pratik bilgiler için lütfen bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İlk işlem delme işlemiydi arkadaşlar. Delme işleminden sonra şimdi dübellerimizi çakıyoruz. Deldik, dübel çaktık. Şimdi de sabitleme aparatlarını monte edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde vidamızı aldık. Buraya çaktık. Tuttuk.
Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde ön hazırlıklarımızı tamamladıktan sonra sıra tavan montajına geldi. Evet, tavan montajına geldi sıra arkadaşlar. Bu şekilde aldık. Bunu buraya geçirdik. Ve sabitleme klipsimizi takıyoruz. Bu şekilde ittik, sabitledik arkadaşlar. Sıra ikincide. Onu da buraya bu şekilde geçirdik. Üçüncüyü de buraya bu şekilde geçirip durduk. Şimdi kilitlemelerini yapalım. Bakın. Çok kolay. Hemen bu şekilde alıyoruz ve böyle geçirmek suretiyle ittiriyoruz ve kilitliyoruz arkadaşlar. Buraları da geçirdikten sonra sabitleme klipslerimizi bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Evet. on altı dakikadır sıcak suyum açık ve şimdi giriyorum banyoma. Evet. Bak. Hiç buhar yok. Bakın sevgili arkadaşlar. Aynama dokunuyorum. Bakın. bir gram buhar yok arkadaşlar. Sıcak suyumu salmışım. on yedi dakikadır sıcak su atıyor burası. Bu şekilde e, buharı kendi haznesinde, yani bu duşakabinin içinde tutarak, yoğunluğu burada tutarak havalandırmadan dışarıya çıkmasını sağladık. E, buradan çıkacak buharı en düşük seviyeye getirerek e, buradaki banyomuzdaki her türlü ürünümüzün sağlığını emniyete almış olduk daha fazla. Evet arkadaşlar, umarım bu çalışmam sizlere de bir fikir olmuştur. Sizlere bir kılavuz olmuştur. Eğer sizlerin de banyonuzda bu gibi sorunları varsa böyle çalışmalarla bu gibi sorunlarınızın üstesinden gelebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Saygılar. Bu kanal sizin kanalınız.